Geçenlerde Çevre Şehircilik Bakanlığımızı, Bakanımızı ziyaretimizde e, tabii şu an artık hibeler falan durdurulmuş durumda. Zaten öncesinde de çok yoktu ama e, sadece uygun kredilerle destek verebiliyoruz demişlerdi. Biz de e, altyapıda ve projede kullanmak üzere tabii ki e, P V C boruyla alakalı on milyon liralık bir dilim ayrılmış. Bununla alakalı sizlerden onay isteyeceğiz.
Başkanım, e, oylamaya geçmeden önce yapılan hiçbir hizmete karşı değiliz ama kredi kullanarak değil de belediyenin öz imkanlarıyla yapılmasını istiyoruz.
Buyurun Melikşah Bey.
Bu yönde oy kullanacağız. Önce bilgilendirmek istedik.
Tabii ki. Sıkıntı yok. Ee, şöyle gönül ister tabii ki belediye imkanlarıyla kullanan ama şu an takdir edersiniz ki birçok belediye daha S G K borcunu ödemekten aciz konumda şu anda ki Niğde Belediyesi olarak bu konuda en az borcu olan belediyelerden bir tanesiyiz. E, Hatta bugüne kadar hiçbir şekilde kredi de kullanmadık. Hatta bir yirmi iki milyon euroluk bir kredimiz vardı geçmişte, duymuşsunuzdur. O bile hala kullanılmadı. Sadece müşavirlik ihalesi yapıldı. Ee, İnşallah yakın bir gelecekte ihale edilecek ama yani bugüne kadar zaten ne bir özel bankadan ne de İlbank'tan doğru düzgün bir kredi kullanmışlığımız yok. Türkiye'deki iddia ediyorum, hala iddia ediyorum, en borçsuz belediyeyiz nüfusa oranlanırsa. Daha iyisini getiren varsa da ben seçimden önce de bu iddiada bulunmuştum. Bugün de aynı iddiada bulunuyorum. Nüfusa oranla bir il belediyesi olarak Niğde Belediyesi'nden daha borçsuz bir il olduğunu ben görmedim. Belki vardır, varsa onları da takdir ederiz. Yani biz zaten borçlanan, borcu seven bir belediye değiliz. Ee, bunu da söyleyelim. Ama bir taraftan da hizmetlerin devam etmesi gerekiyor. E, malum tasarruf tedbirleri olduğundan dolayı bir deprem yaşadık. Ondan öncesinde pandemi yaşadık. E, doğal olarak e, kamu kaynakları deprem bölgesine daha fazla ayrılıyor. Oralara daha fazla ayrılınca da belediyelere gelen paylar ister istemez biraz daha düşük kalabiliyor. E, bu gibi durumlarda zaten bizim alacağımız krediler hiçbirini biz nakit olarak ve özel bankadan kullanmadık. Bundan sonra da kullanmayacağız. E, mesela altyapıyla alakalı, bu biraz sonra gelecek araç alımıyla alakalı diyeceğiz belki. Bunları da kullanacağımızın garantisi yok ama biz yetkiyi alalım. Çünkü bunlar biraz piyasa şartlarına göre oranları çok düşük oluyor. Yani faiz oranları çok düşük oluyor. Öyle olunca da karlı oluyorsunuz. Mesela bu işi biz bugün yapamadık, bir yıl erteledik diyelim. Bir yıl sonra bu işin maliyeti yüzde elli artacaksa biz bugün yüzde yirmi faiz oranıyla bu işi yaptığımız zaman belediye adına karlı bir iş yapmış olacağız. Bunlar bilginiz olsun.
Enflasyonun daha kötüye gideceğini düşünüyorsunuz ama başkan.
Tahmini olarak söylüyoruz. Tabii ki bunu ben bilemem.
Öyle düşünüyorum.
Ama şu var, sonuçta bunu Mehmet Şimşek Bakanımız, Maliye Bakanımız her yerde söylüyor. Elimizde sihirli bir değnek yok. Dokunduğumuz an enflasyon yüzde birlere, yüzde beşlere düşme ihtimalinin olmadığını zaten her yerde söylüyorlar. Bunu öngörmek için de çok büyük ekonomi bilgisine sahip olmaya gerek yok. Bakan Bey bunu her yerde söylüyor zaten. Belli bir zaman içerisinde, hedefler içerisinde aşamalı olarak tek haneli rakamlara enflasyon ineceğini Her yerde konuşuluyor. Ha, bu iki yıl içerisinde olduğu da her yerde konuşuluyor. Yani üç ay sonra ya da yıl sonunda tek haneli enflasyona inme hedefi yok şu an ülkemizde. Kontrollü bir şekilde iniyor. Ama mesela bu kullanacağımız kredinin faiz oranları yüzde yirmi civarında diye biliyorum. En son netleştirdim arkadaşlar bilmiyorum ama yüzde yirmi civarında Mali İşleri Müdürümüz yok. Öyle olunca da enflasyona baktığınız zaman daha karlı oluyor. Olay bu yani. Evet, dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Oy çokluğu. Hakan Bey ret mi? Kararsız mı? Oy kaldırmadı. Ret. C H P, M H P ret, oy çokluğu ile kabul.